At huysuzlanır. Bir anda at huysuzlanır.
Yok yok, o benim.
İleri geldi. Tuvalettesin şu anda ve tuvalette bile altınlarla oynuyorsun.
Altına yapıyor.
Hayır.
Dişçi koltuğu, diş.
Dinlemiyorum, dinlemiyorum, dinlemiyorum. Anlatma abi, dinlemiyorum.
Sen ağzına bir koyarım buradan valla.
Çorba derken biz la majör duyuyor gibi olalım. Anladın mı?
Çorba! Şey, o, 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 abi nasılsınız?
Osman abi basketçiymiş. İndir indir indir.
Nereye indir?
Seyirci. Geri zekalıya gülünmez.
Sizi sevdikleri için gülüyorlar hocam. Niye böyle anlıyorsunuz ya?
Arkadan müzik çalıyor. Müziğin ritmini de unutma bir yandan.
Ha ha ben Tamam.
konuşurken ritmi unutma.
Tamam. Ben onu...
Beynini komşuya mı veriyorsun?
Ya sizle konuşacağım için çok getirmiyorum.
Torpidoya vur.
Torpido mu?
Lan torpido işte.
Çok güzel. İnce ince kıyarız torpido.
Vatandaş salak seviyor. Ben ne yapayım?
Ama sizi sahneye çıkaramam. Sen bu işleri bilirsin Allah aşkına. Ben bir çocuk sahibi olmak istiyorum. Ne yapmalıyım?
Bir kız bulman lazım.
Ha eyvallah, görüşürüz.
Ama sen ne iş yapıyorsun normalde?
Ee, web tasarımcıyım.
Çok anlatamadığına göre erotik iste herhalde.
Yüksel içinde.
Aa,
Çok önemli bir garsonsun sen.
Hoşlan, kendime hoşlanıyor muyum ben?
Lokantaya biraz sonra intihar etmeye gelmiş birisi varsa onu intihardan vazgeçirebilirsin.
Ya insan intihar etme, lokantaya niye gitsin?
Yat yat ya. Evet. Şimdi kıza söyle.
Şunu açayım da ayağıma takılmasın. Ayağıma takılmasın. Sizin gözleriniz ne renk?
Sen ne renk olmasını isterdin?
Donum gibi mavi. Ne bileyim ben. Dünya öyle saçma insan mı olur? İntihara gidiyor. Nereye? Lokantaya. Ne yapacaksın? Ete oturacağım. Ne nasıl bir şey bu? Volkan sana bir şey danışacağım. Acaba benim sıkıntım nedir ya? Düğüne geldim. Binlerce kız var. Ben sana denk geldim yine. Yani.
Yapmayın şunu Allah aşkına. Biraz olsun ya.
Kız altına bir şey giymedin mi sen?
Allah arkadaşım.
Seyirci araba sesi yap, yoruldum. Dur. Sadece en ön sıradaki seyirci yapsın.
Sıradaki seyirci komple uzanmış bir kişi herhalde. Sinemadan sonra nereye gideceksiniz?
Hava almaya.
Nerede?
Açık havada.
Güzel, mantıklı çocuk. Evlen.
Arkadaş.
Ama İngilizce hello why. Aa, bu, özel bir günüm bugün, çok üzüldüm ya. Ne kullanacağını biliyorsun herhalde. Hastayım Mahmut.
Mahmut'u değil ulan.
Mahmut'u değil, babana hastayım.
Sandalye ol bakayım. Öyle sandalye olur mu?
Var böyle acı sevenler için.
İki yumruğunu da hangisi hangisini seçerse.
Hangi elimi? Kaç yaşındasın? on sekiz. on sekiz ise en çok kullandığın elin, ben bunu seçiyorum.
Sanırım kimi çözümü doğrular buruşturur benim yüzümü.